Herkese merhaba dostlar. Uzun bir bayram tatili için başlangıç olarak Basel'i tercih edip bir günümüzü Basel'de geçirdik ve gördüklerimizi kendi imkanımızla sizlerle paylaşmak istedik. Burada sabahın köründe çıkmış ilk olarak yakıtımızı alıyoruz, motorumuzun deposunu dolduruyoruz. Sabiha Gökçen'e doğru yola çıkıyoruz sonra da. Evet Sibel. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok beklemiş ve sıkılmış hissediyorum.
Ha, iyi hissetmiyorsun yani gittiğin diyor, gidiyorum Basel'e diye.
Hayır.
İnsan biraz memnun kalır ya.
30 dakikadır burada bekliyoruz.
Sonunda şunu yapacağız diye bir.
İnsanları ayağa kaldırdılar boşu boşuna.
Abi bu kadar memnuniyetsiz bir insan ben görmedim hayatımda ya.
Evet, hiç memnun değilim şu an.
Kızı Fransa vize vermiş 3 aylık, hala bir şeylere bahane buluyor ya. Ayıp ya. Tam uçağa binecekken bir baktık Hakkı Bulut. Aynı uçaktayız. Evet, Basel'e indik şimdi. Burada Mulhouse'a gidebilmemiz için işte hangi otobüse binmemiz gerektiğini sordum. Orada da işte 35 geçiyor. Şu anda 20 geçiyor. 15 dakika sonra bir tane araba gelecek dedi. O arabada San Luis tren istasyonuna gideceksin dedi. Oradan da şey yapacaksın falan dedi ama şöyle bir kağıt yazdı elime ben anlayayım diye. Birazdan işte Mulhouse'a gideceğiz ama yarın sabah saat 7'de buradan yine uçağımız var. Hani akşama doğru geri dönüp herhalde geceyi havalimanında geçireceğiz. Bakalım. Ya da orada bir otobüs bulursak atıyorum saat 4'te bile varsa, 3'te bile varsa, gece saatlerinde bile havalimanına yeniden ulaşım varsa buraya o zaman geliriz. En azından orada bir yerde konaklarız gece. Nerede canım?
Şu karikatür filmi.
Avrupa'da su yok. Soda içiyoruz. Avrupa'da herkes soda içiyor. <laughs> Evet, su diye aldık. 4 tane yan yana bir tek bu vardı suya benzeyen ama bu da bu gazlı sulardanmış.
Normali yoktu bence.
Normali yoktu. Evet, şimdi bir otobüse bindik. Şimdi Saint Louis'e gidiyoruz?
Saint Louis Barajı'na gidiyoruz.
Saint Louis Garajı'na gidiyoruz.
Barajı. Oradan da yürürüz muhtemelen. Bizim çok bir derdimiz yok.
Aynen. Yürürüz.
Uçuşumuz var.
Zaten 5 kilometreye 5 euro aldılar bize şimdi.
Aynen. 5 euro, 5 euro, 350 lira mı?
Vallahi bilmiyorum, taksiye binsek 3 katını giderdik.
Evet.
Şeyde.
150 lira.
Şimdi bakalım işte ne olacak. Akşam tekrar buradayız. Sabah erkenden Catania'ya uçacağız. Öyle.
Bize bilet satacakmış, bizi gönderecekmiş. Trene sorduk işte.
Evet.
Ah, çok güzel.
Az önce bizi buraya getiren otobüsün şoförüne dedik biz nasıl gidebiliriz şeye, Basel'e. Durdu böyle, dedi siz Basel'e gideceksiniz yani. Ha, yaptı. Evet dedik. Dedi ki size dedi bir bilet vereceğim. Kişi başı 18 euro. Siz dedi ne zaman geri döneceksiniz? Dedik işte bugün yani gidip biraz zaman geçirip döneceğiz. Dedi ki siz onu alın dedi benden bir o bileti. Fiş yani. Bilet dedikleri de fiş. Onu dedi göstererek her yere gidebileceğiniz dedi böyle. Dolanacağınız dedi. Mulhouse'a da gidersiniz dedi. Oraya da gidersiniz dedi. Biz de no thanks dedik. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Keşke kabul etseydik. Belki bir işe yarardı. Saint Louis Garı. Şimdi iki tane böyle bilet verdiler bize. 13.42'de hareket edecek buradan. Sözde 13.50'de de Basel'de olacakmışız. Dönüş biletini de verdiler 20'de. Yani gideceğiz oraya akşam 8'e kadar oturup takılıp sonra buraya geri geleceğiz. Buradan da havalimanına gideceğiz. Bakalım. Bakalım inşallah olur ya. Sanki böyle canım sıkılacakmış gibi bir his var içimde. Buraları da hiç beğenmedim. Evet. Basel Station'a inmiş bulunmaktayız.
Yanımda canım eşim Sibelciğim var. Sibel, nasıl hissediyorsun?
Mutlu hissediyorum.
Basel'in vibe'ı biraz daha iyi değil mi?
Evet.
Dönüş biletimizi de aldık şimdiden. Birazcık buralarda takılacağız, zaman geçireceğiz. Evet, şu anda Basel tren istasyonundaki Migros'a geldik ve büyülendik. Yani şurada böyle çeşit çeşit mantılar var.
Muratcan.
Şurada veganlar için güzel yemek çeşitleri var. Sandviçler var. Böyle salatalar var. Yani 3-4 euro, 5 euro. Şöyle makarnalar var, 2 euro. Turta mı o? Geç hadi. Öyle bir yere geldik şu an. Ağacın altında oturuyoruz. Evet, şimdi dayanamayıp mobil verimizi açtık burada. Nehir boyuna doğru gitmeye başladık. Açtım haritalardan. Nehir boyuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oo, çok güzel bir manzara var burada. Size göstereyim. Hoş geldin çiftçi Kemal. Evet, yemeklerin 15 franktan başladığını gördüğümüzde artık dedik ki Migros'ta ilk gördüğümüz gibi 2,5 franka alalım makarnamızı, patates salatamızı, bakalım keyfimize dedik.
Ne? Pardon, to Italia?
Sonra al sana tekrar.
Hı.
Restoran Anadolu. Gel böyle böyle.
Muratcan? Gözlüğün sende mi? Hı.
Metin diyor ama nasıl? Benim diyor daha önce tecrübem var diyordum diyor. Arkadaşım yapmıştı ama nereden bileyim böyle olacağını. Burada yüzme tahtası falan var. Bir şey söyleyeyim. Nehirde yüzüyorlar mı lan?
Yüzüyorlarsa yüzeriz.
Yüzeriz tabii canım. Nereye yüzüyorsun Muratcan ya? Sabahın 7'sinde uçağın var. Eşyaları nereye koyacaksın? Evet, sonunda Ren Nehri'nin oraya geldik ve burada yaklaşık 2-3 saat oturduk, dinlendik. Nehri izledik, yüzen insanları izledik. Çalışsa, işçi de olsa umurunda olmuyor. Çünkü zaten bu standardı var.
Evet.
<laughs> Bak geçiyor tren. Aa, havuz tren güzelim mi?
Çekmedim ki.
Tamam, bir çek çek.
Arap turist gibi olduk.
Buranın kirasını ödeyebiliyor mu ya bu insanlar?
Barış Manço'nun burada ne işi var?
Buradan aşağı iniyoruz. Evet.
Video çekiyorum.
Ha, ben de fotoğrafa poz veriyorum. Ama olsun, video da olur. Aa, renkli renkli tramvay.
Evet.
Evet, bütün sabahtan akşama kadar günümüzü Basel'de geçirdikten sonra akşama doğru son otobüs sanırım 8.30-9 gibiydi. Oradan tekrardan Mulhouse Havalimanı'na geçtik. Mulhouse, Basel zaten aynı havalimanıymış. Yani Fransa ve İsviçre'nin ortak havalimanı. Bir de Almanya'nın galiba. Oradan havalimanına geçtik ve sabah 7'ye kadar havalimanında beklemeye başladık. Hala Basel'deyiz. Bütün geceyi burada geçirdik. 2 saat sonra uçağımız kalkıyor. İkimiz de üşümüşüz. Yani hala sırtım, bacaklarım, karnım üşüyor. Soğuktan ağrıyor. Şu Catania'ya gidelim de konforlu kısımlar başlayacak. Değil mi? Şimdiye kadar da eğlenceliydi ama konfor yoktu yani. Catania'dan sonra biraz daha konforlu olacağız. En azından gece kalacak yerimiz var. Bineceğim, tamam mı?
Tamam. Video ile kanıt altına aldın.